Herkese merhaba. Biz hareket içeren yeni nesil çapraz platform oyunlar geliştiren bir ekibiz. İki kişilik kurucu ekip ve bunun yanında yedi kişilik takım arkadaşımızla birlikte dokuz kişi olarak şimdiye kadar yirmi birden fazla oyun prototipi yayınladık. Hızlı prototip yapabilmemizin yanında akıllı saatleri bir oyun kumandası gibi kullanılabildiği ve kullanıcıların oyun içinde doğrudan e, hareketleriyle oyun oynayabildikleri oyunlar tasarlıyoruz. Şu an sizlere izlettiğim bu örnekten göreceğiniz gibi kullanıcıların havaya yumruk atarak akıllı saatleri yardımıyla doğrudan oyunun içinde karşılarındaki düşmana veya e, ivme ölçer değerleri sayesinde ivme değerlerini de alarak ne kadar hızlı vurduğunu tespit edebilecek seviyede oyunlar üretiyoruz. Bu kapsamda özellikle çok fazla oyun prototipi üreterek doğru K P I değerlerine ulaştığımız oyunların üzerine reklam faaliyetleri yürütmeyi planlıyoruz. Burada Amerika üzerinde belli başlı reklam testleri yapıyoruz ve yaptığımız reklam testlerinde başarılı oyunlardan e, reklam eklemeleri yaparak oyun içi reklam gelirleri ve oyun içi satın almalar üzerinden bir gelir elde etmeyi planlıyoruz. Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Web sitemizden bizlere ulaşabilirsiniz.